Merhaba değerli arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Bugün eril dişil konuşturma yapacağız. Senin hislerin, senin düşüncelerine, bir de karşı tarafın sana karşı olan hislerine, düşüncelerine böyle karşılaştırmalı bir şekilde bakmak istiyorum. Katinayla bakacağım ama tabii ki yan destelerimi de kullanacağım. Tarot'tan vesaire olsun destek alacağım. Şimdi öncelikle senin ona karşı hislerine bir bakacağız. Bakalım. Yorum, takip, beğeni yapan arkadaşlarıma niyetlidir öncelikle, bilginiz olsun. Senin ona karşı hislerin neler? Ne hissediyorsun? Önce bir buna bakalım istiyorum. Aslında yan yana yapmayı düşündüm ama <laughs> maalesef sığmıyor. Sığmadığı için de yapamıyorum. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. Sen onunlayken çok mutlu olduğunu düşünüyorsun. Onunla değilken o kadar mutlu olduğunu düşünmüyorsun. Yani diyorsun ki ben seninle çok mutluyum, sensizken hiç mutlu değilim. Bana dönmeni çok istiyorum çünkü sen sadece benim yanımda olduğunda ben rahat hareket edebiliyorum. Rahat bir nefes alabiliyorum. Sen yanımda yokken ben çok büyük bir üzüntü yaşıyorum. Bu üzüntülerim beni kahrediyor. Uyku uyuyamıyorum. Çok büyük gözyaşı, çok büyük üzüntü döküyorum diyorsun. Ben sana çok değer veriyorum. Sensiz yapamıyorum. Önüme ne zorluk çıkarsa çıksın aslında ben bunlara göğüs geriyorum diyorsun. Yani önünüze birçok engel çıkmış, birçok sıkıntı çıkmış. Bu engeller belki arkadaşlar olabilir, belki bazı laflar olabilir. Diyorsun ki bayağı önümüze bir engel çıktı hani. Ama biz birlikte yürümekten vazgeçmedik. Hani buraya kadar geldik. Buraya kadar geldiysek bence ileriki sürecini de getirebiliriz. Sonuçta buraya kadar gelmek de çok önemli bir durum diyorsun. Aslında o kişiyi çok seviyorsun ama umutsuzca da bekliyorsun. Bazen umudunu kaybediyorsun. Bu arada kıskançlıklarının da çok fazla olduğunu görüyorum. Bayağı bir kıskançlık durumu da yapıyorsun o kişiye karşı. Acaba başka biriyle mi? Acaba üçüncü bir kişi var mı? Acaba <laughs> başka birini buldu mu? Tarzında bir durumda karşılıyor. Şimdi bu kişi senin aslında karanlık tarafını açığa çıkarmış. Nasıl bir açığa çıkarma diye soracak olursak eğer, ben sana şunu söylemek istiyorum. Aslında bu kişi senin karakterini değiştirmiş ve sen de böyle düşünüyorsun. Aslında ben böyle bir insan değildim. Ben aslında gayet iyi bir insandım. Bu kişi benim aslında karanlık tarafımı açığa çıkardı ve karakterimi çok kötü bir yönde değiştirdi diye düşünüyorsun.
Bu kişiye karşı çok fazla sevgin var ama tek başına mücadele etmekten de çok sıkılmışsın. Tek başına mücadele ediyorsun ve bu tek başına ettiğin mücadele de aslında seni çok büyük sıkıntıya sokuyor. Bir şey oluyor, tek başına yalvarıyorsun. Atıyorum ayrılma konusuna denk geliyor. Karşı taraf hemen vazgeçecekken, karşı tarafa da bakacağız zaten birazdan. Hisleri nedir, durumu nedir diye. Karşı taraf böyle bir anda vazgeçecekken sen sürekli gitme, tekrar yapabiliriz, tekrar deneyebiliriz, tekrar birlikte olabiliriz diyorsun aslında burada. Ve şunu söyleyebilirim, artık iyileşmek istiyorsun. Artık gerçekten aldığın nefesi hakkıyla almak istiyorsun. Hayatın tadını çıkarmak istiyorsun. Beklemeyle ömür geçmez. Bunu sen de fark etmişsin. Beklemekle ömür geçmeyeceğini düşünüyorsun. Artık ben de mutlu olayım, ben de hayatıma bakayım. Seni istiyorum tabii ki, seninle mutlu olmak istiyorum ama artık gerçekten sıkıldım. Uyuduğum uyku bana rahat vermiyor. Sürekli seni düşünüyorum, sürekli aklım fikrim sende tarzında bir durumla karşılıyorsun. Ne olursa olsun, sana neler yaşatmış olursa yaşatmış olsun, sen vazgeçmeyeceğini söylüyorsun. Buraya kadar geldik, bundan sonrasında götürürüz. Geçmişin bir hayatı var. Zaten geçmişin bazı hatıralarınız var ve bu hatıralar dolayısıyla zaten vazgeçmek istemiyorsun ve diyorsun ki ya gerçekten hani vazgeçmek bu kadar kolay mı? Hani bu kadar kolaysa ben niye vazgeçemiyorum, ben niye unutamıyorum tarzında bir durumun var aslında. Burada baktığım zaman gerçekten çabalayan tarafın sen olduğunu görüyorum. Net bir şekilde çabalayan taraf sensin arkadaşım. Şimdi şu kartlarımı hemen bir toparlayayım. Ve tekrardan bakalım. Karşı tarafın düşüncelerine bakalım arkadaşlar. Üçüncü kişinin, yani üçüncü kişi diyorum ben, çok pardon. <laughs> Yani eril tarafın hislerine bakalım. Üçüncü kişi nereden çıktı ben de bilmiyorum. Eril tarafın sana karşı hisleri ne? Eril taraf, eril enerji ne diyor? Bir de buna bakalım. Yılan. Valide. <laughs> Bayağı. Yani gerçekten bu kadar uyumlu mu çıkar? Aral. Ağaç.
Bakalım. Şimdi şunu söylüyor. Bu hikayede aslında tilki olan taraf benim. Sana bir sürü şey yaşattım. Çok kötü şeyler yaşattım. Sana çok kötü tecrübeler yaşattım. Ama sen de bunları hak ettin diyor arkadaşlar. Yani ben bir şey yaptım aslında sana. Ama durduk yere yapmadım. Sen benim canımı çok sıktın. Sen benim sabrımla çok oynadın. Ben gideceğim zaman sen benim gitmeme izin verseydin bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Sen benim çok üstüme geldin. Yapma dediğim şeyleri yaptın. Ben sana yapma dedim. Bunu yapma, bunu istemiyorum dedim. Bu arada sana yapma dediği şeyleri de kendi yapmış. Orası da ayrı bir durum. Sana yapma dedim, yaptın. Ve bu durumdan mütevellit ben de artık gitme kararı aldım. Çünkü benim egomu zedeledin. Ben sana yapma dedim bir şeyleri. Sen bana bunları yaptın, yaşattın. Benim egomu çok fazla zedeledin diyor arkadaşlar. Şimdi kendini haklı olarak görme durumu var. Aslında bir şeyleri yaptım ama senin yüzünden yaptım, durduk yere yapmadım diyor. Hani bir şeyler yapılmış ama senin yüzünden yaptım. Hani ben durduk yere bir şey yapmadım. Deli miyim? Yapmadım diyor. Seni bırakmak istemiyor. Seni hep bir köşede tutmak istiyor. Diyor ki sen bir köşede dur. Ben hep kafamı toparlayıp sana adım atacağım. Kafamı toparlayınca sana geleceğim. Bu arada seni bir seçenek olarak değerlendiriyor. Yani diyor ki evet sen varsın hayatımda ama sadece sen yoksun. Hani başka insanları da ben seçenek olarak değerlendiriyorum. Ben kimi istesem o bana bakar. Hani ben kimi istesem alırım. Kimseden bir şey alacak değilim. Ben istediğim insanı istediğim yerde alırım tarzında bir egosu da var aslında. Burada şunu da söyleyebilirim. Seninle ayrılırken bazı sorunlar yaşamışsınız. Ve bu sorunları çözme isteği de var. Aranızda hala çözülmemiş bazı durumlar olduğunu söylüyor. Yani aranızda çözülmemiş birçok durum var ve bu durum da aslında onun canını çok sıkıyor. Aranızdaki çözülmemiş bu durumlar onun canını çok sıkıyor ve diyor ki en azından son bir kez konuşmak için seninle iletişime geçeceğim diyor. Seninle iletişime geçeceğini söylüyor. Fakat sürekli aynı yere geldiğinizi düşünüyor. Tartışıyorsunuz, sürekli aynı yerlere geliyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz, sürekli aynı yerlere geliyorsunuz. Bazı pişmanlıkları var. Sana çok sert davrandığı için, sana çok sert çıktığı için pişmanlık enerjisi var. Aslında senden bir af da bekliyor.
İhanetle birlikte geldi. Senin ona sadık olduğunu çok iyi biliyor. Sen ona sadakatle gelmişsin ama o bu sadakate layık olamamış, bu sadakati koruyamamış. Bu yüzden çok büyük bir pişmanlığı var. Senin hakkına girdiği için senin hakkına girmiş bu insan ve bu insanın gerçekten çok büyük bir pişmanlığı var şu anda. Karanlık taraf. Diyor ki senin bütün tarafını ben biliyorum. Ben senin karakterini biliyorum. Neye kızıp neye kızmayacağını da çok iyi biliyorum. Ben senin her şeyini biliyorum. Seni benden başkası bilemez. Senin hayatında hep bir yerim olacak. Senin hayatında en değerli erkek hep ben kalacağım. Ayrılmış olsak bile, iletişimi kessek bile senin hayatında hep ben olacağım diyor. Seninle tekrar bir araya gelmek istiyorum. Seninle tekrardan bir iletişime geçip konuşmak istiyorum. Ama tekrar bir ilişki başlatabilir miyiz emin değilim. Tekrardan bir ilişki başlatabileceğimizden emin olmadığım için aslında bu ilişkiye inancım da eksildi. İnanç eksikliği de yaşadım diyor. Çünkü anlaşamadığınızı düşünüyor ve tekrar böyle her şeyi sürekli böyle aynı döngüde ilerleteceğinizi düşünüyor. Ne bir adım ileri ne bir adım geri gelebileceğinizi düşünmüyor. Yani aynı yerde oturup durmanızdan çok korkuyor. İlerleyememenizden de çok fazla sıkılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.